Efendim Azerbaycanlı kardeşlerimiz 44 gün süren Karabağ Harekatı'ndan büyük bir zaferle biliyorsunuz çıktı. O zafer uğruna can veren 2783 şehit bugün ülke genelinde saygı duruşuyla anıldı.
Arabaların kornaları, Hazar Denizi kıyısındaki gemilerin sirenleri birbirine karıştı. Azerbaycan'da hayat Karabağ şehitleri için durdu. 44 gün süren Karabağ Harekatı'nda Azerbaycan 2783 şehit verdi. O şehitler bugün ülke genelinde saygı duruşuyla anıldı. Yerel saat 12'yi gösterdiğinde herkes olduğu yerde kaldı. Araçlar durdu, sürücüler yollara indi. Güvenlik güçleri, gaziler, yetişkinler, çocuklar bir dakika boyunca şehitlerine selam durdu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mihriban Aliyeva Bakü Şehitler Hiyabanı'na çelenk bıraktı. Karabağ şehitleri için Bakü'de bir de Vatan Savaşı Anıtı ve Zafer Müzesi kurulacak.